Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung çamaşır makinesi dokuz kilogram. Şöyle seri numaralarına bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, kargo ile geldi. Müşterimiz kendisi göndermiş. Şöyle şikayetine bakalım. Evet, bakıyoruz müşterimizin şikayeti neymiş arkadaşlar. Kartın tek sorunu programa başlayınca durmasıydı. Sizle WhatsApp üzerinden iletişime geçmiştim. Fakat babam tarafından kendini usta zanneden tamirciye götürülmüş. Şu an hiç açılmıyor makine. Evet. Şimdi önce bizle görüşmüşler arkadaşlar. Daha sonra başka bir yerde kartı yaptırmaya çalışmışlar. Kart e, makine çalışırken duruyormuş ama şu anda makinenin maalesef alakasız yerlerine sökmeye çalışmışlar, takmaya çalışmışlar. Kartı komple bozmuşlar arkadaşlar. Yani e, diğer videolarda zaten hep söyledik, şu kartları ellemeyin arkadaşlar diye ellemeyin. Şimdi şuradaki buradaki işlemler arkadaşlar, bu elektronik işi değil arkadaşlar. Birisi işte aa ben bunu yapıyorum diye işte kartı bozmuş. Bu kart da pahalıdır arkadaşlar. Yani mağdur olursunuz. Yani bunları şu hale gelmeden önce internet o kadar reklam veriyoruz, o kadar video çekiyoruz. Bu hale gelmeden önce kart bozulur bozulmaz bize yollarsanız arkadaşlar problemi de en kısa sürede çözeriz. Şimdi karta ne yapmışlar bilmiyoruz. Bir şeyler yapmışlar. Kartı komple bozmuşlar arkadaşlar. Şöyle nereden geliyormuş bakalım. Buradan İstanbul'dan geliyor arkadaşlar. Beşiktaş'tan geliyor. Burak abimize ait bir kart. Evet, kartımızı çalıştıracağız. Daha sonra testini yapacağız. Herkese iyi tamirat işlemini bitirdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bayağı kartla uğraşmışlar. Tamiratı için parçaları, farklı farklı parçaları değiştirmişler arkadaşlar. Tamiratını bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi makinede test edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra kartı toparlayıp müşterimize göndereceğiz. Herkese iyi günler. Evet, tamirat işlemi bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.